On birinci lema olan Sünnet-i Seniyye Risalesine göre bidatın tanımı ve umumi zararları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ferman etmiştir. Küllü bid'atin dalale ve küllü dalaletin finnar. Her bidat sapıklıktır ve her sapıklık cehennemdedir. Bu hadis, bidatın nihai sonucunun cehennem ateşi olduğunu belirterek tehlikesini açıkça ortaya koymaktadır. Dinin kemalinin reddi anlamı. El-yevme ekmeltü lekum dinikum. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim sırrınca, şeriatın kaideleri ve sünnetin düsturları tamamlandıktan ve kemalini bulduktan sonra yeni icatlarla bu düsturları beğenmemek veya haşa ve kella eksik görmek hissini veren bidatları icat etmek dalalet, sapıklık ve ateştir. Sünnetin noksan görülmesi. Sünnet-i seniyeye kıymet vermeyip bidatlara girmek, sünneti takdir etmemekle ilişkilendirilmiştir. Yeni icatlarla sünnet düsturlarını noksan görmek hissini veren bidatlar, dalalet ve ateştir. Sünnetin mertebeleri ve bidatın uygulanması. Sünnet-i seniyye üç kısma ayrılır ve bidatın bu kısımlara farklı şekillerde uygulanması söz konusudur. Birincisi, feraiz, farzlar ve vacip kısım. Bu kısma ittiba etmek, uymak mecburidir. Terkinde azap ve ikab ceza vardır. Bu kısım, şeriat-ı garrada tafsilatıyla beyan edilmiş muhkemat sağlam, değişmez hükümler olup hiçbir cihette değişmez. İkincisi, nevafil yani nafileler kısım. Bu kısım, ehli imanın istihbab emriyle beğenilme, tavsiye edilme emriyle mükellef olduğu kısımdır. Terkinde azap ve ikap yoktur. Ancak fiilinde ve ittibaında büyük sevaplar vardır. Bu kısma ait hükümlerin değiştirilmesi tahiri veya tebliği bidat ve dalalettir ve büyük hatadır. Üçüncüsü, adat-ı hasene güzel adetler ve harekatı müstahsene. Beğenilen hareketler. Bunlar örf ve adetlerde, fıtri muamelelerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tevatürle bilinen hareketlerine ittiba etmektir. Hikmeten ve maslahaten fayda açısından şahsi, nevi ve içtimai hayat itibarıyla taklit ve ittiba etmek gayet müstahsenedir, çok güzel görülmüştür. Bu adaba ittiba ettikçe o adetler ibadet hükmüne geçer ve önemli bir feyiz alınır. Bu kısımda muhalefete bidat denilmez. Ancak nebevi adaba bir nevi muhalefettir ve o hakiki edepten ve nurundan istifade etmekten mahrum kalınır. Adetlerdeki sünnet-i seniyeye ittiba edilmezse, itap kınama olmasa da Habibullah'ın nurundan istifade azalır.